Saygıdeğer şansölye, değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Dost ve müttefik Almanya'nın şansölyesi Sayın Merkel'i ve heyetini İstanbul'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bir kez de sizinle huzurunuzda Sayın Merkel'e hoş geldiniz diyorum. Değerli dostum Sayın Merkel'le göreve başladığı iki bin beş yılından bu yana karşılıklı saygıya dayalı yakın bir diyalog tesis ettik. on altı senedir gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde Sayın Merkel her zaman sağduyulu ve çözüm odaklı bir yaklaşım sergiledi. Görev süresi boyunca Avrupa Birliği'nin içinden geçtiği krizlerde liderliği belirleyici oldu. İkili ilişkilerimizde zaman zaman sıkıntılı dönemler yaşasak da bunları aşmayı ve işbirliğimizi çok daha ileriye taşımayı daima başardık. Sayın Merkel'le yakın diyalogumuz yalnızca ikili konularda değil, bölgesel meselelere çözümler geliştirilmesine de ciddi katkılar sağladı. Suriye kaynaklı düzensiz göç krizinin engellenmesinden Suriye'nin kuzeyine insani yardımların ulaştırılmasına kadar pek çok hususta Sayın Merkel inisiyatif almaktan ve sorumluluk üstlenmekten asla çekinmedi. Sayın Şansölye'ye özellikle Suriye krizinin çözümüne yönelik gösterdiği samimi çabalar için şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Bu vesileyle yirmi altı Eylül'de Almanya'da gerçekleştirilen Federal Meclis seçim sonuçlarının Alman halkı için hayırlı olmasını diliyorum. Kurulacak yeni hükümete ve şansölyesine de şimdiden muvaffakiyetler diliyorum. Sayın Merkel'le yürüttüğümüz başarılı çalışmaların yeni hükümet döneminde de aynı şekilde devam etmesini temenni ediyorum. Değerli misafirler, Şansölye Merkel'in devlet ve diplomasi tecrübesinin etkisini hissettirdiği bir başka alan Türkiye-Avrupa Birliği münasebetleridir. Türkiye olarak tam üyelik yolunda önümüze çıkan onca zorluğa ve engele rağmen Sayın Merkel'in bu süreçteki müsbet katkılarını her zaman takdirle hatırlayacağız.
Nitekim Sayın Merkel'le bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimiz başta olmak üzere gündemimizdeki meseleleri ayrıntılı şekilde ele aldık. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin geliştirilmesine verdiğimiz önemi teyit ettik. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, vize serbestisi, on sekiz Mart mutabakatının yenilenmesi başta olmak üzere kritik meselelerdeki beklentilerimizi değerli dostumla bir kez daha paylaştım. Doğu Akdeniz, Afganistan, Libya ve Suriye'deki gelişmeler hakkında fikir teatisinde bulunduk. İkili ticaret hacmimizin en kısa sürede elli milyar dolar seviyesine ulaşmasını hedefliyoruz. Almanya'daki Türk toplumu ilişkilerimizin en önemli sosyal yönünü oluşturuyor, ortak zenginliğimizi teşkil ediyor. Biliyorsunuz bu yıl Türkiye ile Almanya arasında bin dokuz yüz altmış bir senesinde imzalanan İş Gücü Anlaşması'nın altmışıncı yıl dönümüdür. Almanya'nın kalkınmasına, çok kültürlü ve müreffeh bir ülke haline gelmesine önemli katkılar yapan Türk toplumunun emeklerini bu vesileyle bir kez daha takdir ediyoruz. Sayın Merkel'in görev süresi boyunca Türk toplumuyla geliştirdiği yakın temastan mutluluk duyuyoruz. Irkçılık, İslam ve yabancı düşmanlığı ile ayrımcılık ne yazık ki Avrupa'daki Türk toplumunun başlıca sorunları olmaya devam ediyor. Saldırı, hakaret, düşmanca ve ayrımcı muamelelerde bulunan tüm faillere karşı etkin tedbirler alınması büyük önem taşıyor. Kültürel ırkçılığın toplumsal köklerinin kurutulması, Türklerin kendilerini Avrupa'da tam anlamıyla evlerinde hissetmelerine yardımcı olacaktır. Şansölye Merkel bu sorunların çözümü konusunda daima samimi çaba göstermiştir. Halefinin de aynı gayret içerisinde olacağına yürekten inanıyorum. Sayın Şansölye'nin bundan sonra da Türk-Alman dostluğuna önemli katkılar sağlayacağına eminim. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Şansölye sıfatıyla Türkiye'ye gerçekleştirdiği bu son ziyaret için değerli dostuma bir kez daha teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatında kendilerine başarılar diliyorum. Uluslararası camia Sayın Merkel'in tecrübelerinden yararlanmaya devam edecektir. Teşekkür ediyorum. Dankeschön.
Ja, ähm, danke schön für den Empfang hier heute in einem ganz speziellen Haus,
İçin çok özel bir bina, öğrendiğim kadarıyla Huber Köşkü, yirminci yüzyılın başlarında bir Alman iş adamına ait ve İstanbul'daki Başkonsolosluğun rezidansıyla komşu ve son yıllarda gerçekten Türkiye'de Türkiye ile çok iyi ilişkiler için çabaladık el birliğiyle görüş ayrılıklarına rağmen.
das ähm, Anfang des zwanzigsten Jahrhunderts einem deutschen Industriellen gehörte. Das stand auch Rücken an Rücken mit dem deutschen Konsulat hier in Istanbul. Also etwas symbolisch dafür, dass wir uns immer auch in den letzten Jahren, besonders natürlich auch ganz versucht haben, mit der Türkei bemüht haben, auch wenn es ähm, Meinungsverschiedenheiten gab und gibt. Aber ich glaube, es gibt äh, sehr viel, was dazu uns aufruft, für diese guten Beziehungen zu arbeiten.
Ee, ve e, bu iyi ilişkileri e, sürdürmek için e, karşımızda çok sayıda görev var.
Nicht zuletzt das, was der Präsident äh, genannt hat, nämlich auch die sechzig Jahre Anwerbeabkommen und die Tatsache von mehr als drei Millionen türkischstämmigen Menschen, die in Deutschland leben.
Ee, örneğin e, biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi altmışıncı yıl dönümü iş gücü anlaşmasının ve tabii ki Almanya'da yaşamakta olan e, dört milyona yakın e, Türkiye kökenli insan.
Wir haben in Deutschland dieses ähm, Anwerbeabkommen, diesen Jahrestag begangen. Und es gab äh, sehr berührende Geschichten, als Kinder, äh, die heute Ärzte, Wissenschaftler in Deutschland sind, ähm, mit ihren Eltern gemeinsam darüber gesprochen haben, was ihre Eltern, die aus der Türkei kamen, für sie getan haben.
Bu iş gücü anlaşmasının altmışıncı yıl dönümünü kutladık törenlerle ve burada artık Almanya'da doktor, bilim adamı ve akademisyen olarak çalışan anne ve babaları ilk göçmenler olan insanlar, büyük anneleri, büyük babaları ilk göçmenler olan insanlar ne kadar örnek teşkil eden kariyerleri olduğunu gördük.
Und äh, teilweise sind es auch schon die Großeltern und was das ähm, einfach für sie und ihr Lebensweg bedeutet hat. Und da gibt es sehr viele gelungene Beispiele. Sicherlich ist das äh, die Entwicklung eines Covid-Impfstoffs durch ähm, Herrn Şahin und Frau Türeci natürlich auch ein solches äh, Beispiel.
Ve bunlardan örneğin bu, bu örneklerden biri de Özlem Şahin'le, Uğur Şahin'le Özlem Türeci.
Wir haben uns natürlich über die gesamte Agenda der bilateralen Beziehungen unterhalten.
Biz ikili ilişkilerimizin gündemini ele aldık.
Hier auch habe ich auch ähm, die Fälle angesprochen von deutschen Staatsbürgern, die ähm, hier im Augenblick nicht und freiheitswillig ausreisen können.
Bu vesileyle Türkiye'de bulunan, tutuklu bulunan veya yurt dışına çıkış yasağı bulunan Alman vatandaşlarına da değindik, insan hakları konularına da değindik.
Und äh, Menschenrechtsfragen haben in den vergangenen Jahren immer wieder eine große Rolle gespielt. Genauso hat auf der anderen Seite der Präsident immer wieder darauf hingewiesen, dass ähm, alle Vorgänge des Rassismus, des Hasses gegen Ausländer natürlich bekämpft werden müssen.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı söylediği gibi Almanya'da ırkçı, yabancı düşmanı olaylara takip ettiğimizi ve ben hem kendi adıma hem eyalet hükümetleri olarak bunlara her zaman karşı çıktık.
Dazu habe ich mich, und ich glaube, ich kann das für die ganze Bundesregierung und auch alle Landesregierungen sagen, haben wir uns auch immer wieder bekannt. Wir ähm, haben über die E U-Türkei-Beziehungen gesprochen.
Türkiye ile A B arasındaki ilişkilere de değindik.
Hier ist natürlich äh, die Frage der Bekämpfung der illegalen Migration äh, sehr wichtig und die Unterstützung der Türkei durch die Europäische Union, die wir ja auch fortsetzen wollen, über das bereits äh, Beschlossene hinaus.
Burada e, yasa dışı göç konusu çok önemli bir konu. Türkiye'ye Avrupa Birliği, Türkiye'ye Avrupa Birliği'nin bu konuda vereceği desteğin devam edeceğini de ifade ettim.
Die Türkei leistet Außergewöhnliches im Blick auf syrische Flüchtlinge. Und wir haben uns natürlich auch über das Thema Afghanistan unterhalten, damit Menschen aus Afghanistan nicht auch Opfer von Schleppern und Schleusern werden, müssen wir sicherstellen, dass humanitäre Hilfe in Afghanistan geleistet wird.
Suriyeli mülteci ve göçmenler konusunda Türkiye çok önemli çalışmalara imza attı. Aynı zamanda insan kaçakçılarına karşı mücadele konusunda işbirliğimiz sürüyor ve Afganistan'da insani yardım konusunda da görüştük.
Ich habe mich dazu bekannt, dass wir insbesondere die U N-Organisationen unterstützen, damit der Winter nicht zu einer Katastrophe für Afghanistan wird.
Birleşmiş Milletler'le birlikte bu kış Afganistan'da felaketler yaşanmaması için çabalamalıyız.
Und wir haben uns auch über unsere jeweiligen Gespräche mit den Taliban ausgetauscht und äh, werden äh, das vielleicht auch gemeinsam fortsetzen mit unseren jeweiligen Afghanistan-Beauftragten.
Taliban'la olan görüşmelere de görüşmeler hakkında da bilgi aldık ve biz de Afganistan sorumlularımızla bunu ele alacağız.
Im Zusammenhang mit der illegalen Migration spielt natürlich auch die Frage der Situation in Syrien Eine Rolle, darüber haben wir uns heute intensiv ausgetauscht.
Alacağız. Suriye'deki durum konusunda yoğun bir bilgi alışverişinde bulunduk.
Leider geht es mit dem Verfassungsprozess unter der Führung der Vereinten Nationen nicht gut voran.
Maalesef Birleşmiş Milletler himayesindeki Anayasa Komisyonu'nun çalışmaları çok iyi ilerlemiyor ve İdlib'deki durumda halen gergin.
Und nach wie vor ist auch die Situation in Idlib äh, sehr angespannt. Wir haben genauso über das Thema Libyen gesprochen. Wir hatten ja von der Berliner Konferenz ausgehend äh, einen U N-geleiteten Prozess.
Ee, yine Libya konusunu e, ele aldık. E, Libya konf- Berlin Konferansı'nda başlatılan konferansın devamı Fransa'da olacak.
Demnächst wird es eine Konferenz in Frankreich geben. Und es geht hier darum, dass wir eine möglichst Wahlen haben, möglichst bald Wahlen haben und eine nachhaltige Lösung für Libyen bekommen.
Fransa'da bir konferans olacak. Ee, burada en kısa zamanda seçimlerin, Libya'da seçimlerin olması ve kalıcı bir çözüme ulaşılmasını arzu ediyoruz.
Ich habe noch einmal darauf hingewiesen, dass es notwendig ist, dass dazu natürlich auch die ausländischen Kräfte Libyen verlassen.
Bunun için tabii ki Libya'dan yabancı güçlerin çekilmesinin gerekli olduğunu ifade ettim.
In einem ersten Schritt müssten das äh, Soldaten oder Söldner aus dem Sudan sein, aber auch aus Syrien kommen. Und ich hoffe, dass wir hier bald einen Schritt äh, vorangehen können.
Sudan'dan veya Suriye'den gelen paralı askerler burada söz konusu. Bu konuda ilerleme kaydedilmesini arzu ettiğimi ifade ettim.
Wenn wir uns die ähm, Situation in unseren beiden Ländern anschauen, dann hat es in der Türkei äh, schwerste Waldbrände gegeben und dann hat es in Deutschland eine ganz schreckliche Flut gegeben.
Ülkelerimizdeki duruma baktığımızda Türkiye'de de çok yıkıcı orman yangınları oldu.
Und das alles führt uns vor Augen, wie wichtig auch äh, der globale Klimaschutz ist.
Almanya'da sel felaketleri yaşandı ve bu olaylar bize iklimin ne kadar önemli bir konu olduğunu ortaya koydu.
Deshalb hat dies in unseren Besprechungen auch eine große Rolle ähm, eingenommen und ich begrüße sehr, dass die Türkei jetzt das Pariser Abkommen ratifiziert hat. Wir werden also ein G zwanzig Treffen in Rom haben, bei dem wir sagen können, alle G zwanzig Mitglieder stehen zu diesem Abkommen.
Türkiye'nin Paris Anlaşması'nı onaylamış olmasını memnuniyetle karşılıyoruz ve G yirmi konferansı gerçekleşecek ve burada Almanya Türkiye'yi de çevre dostu teknolojilerin geliştirilmesi konusunda destekleyecek.
Und Deutschland wird die Türkei in diesem Zusammenhang auch bilateral unterstützen bei der Entwicklung von umweltfreundlichen Technologien. Hierzu sind wir noch miteinander im Gespräch. Sie sehen also, wir hatten ein sehr umfangreiches Gespräch.
Evet, anlayacağınız çok kapsamlı bir görüşmemiz oldu.
Das beinhaltete auch die ähm, Entwicklung zwischen äh, Griechenland und der Türkei. Hier hat sich Deutschland ja sehr eingesetzt, dass wieder äh, Erkundungsgespräche äh, bezüglich des Gases stattfinden, dass äh, das E U-Türkei-Abkommen auch mit Griechenland gut funktioniert.
Yunanistan'la Türkiye arasındaki ilişkileri de ele aldık. Almanya burada istikşafi görüşmelerinin sürdürülmesi konusunda ısrarcıydı.
Wir haben hier noch eine Menge Schwierigkeiten zu überwinden, aber immer wieder bin ich der Überzeugung, dass es nur durch Gespräche gelingen kann und durch Kontakte gelingen kann, auch die unterschiedlichen Fragen, seien es Menschenrechte, seien es ähm, die Zypernfrage oder anderes, ähm, zu überwinden.
Halen burada aşılması gereken bazı sorunlar var. Fakat bunların sadece görüşerek, müzakerelerle, temaslarla başarılabileceğine inanıyorum. İnsan hakları konusu, Kıbrıs konusu gibi konuları aşma konusunda bazı konular uzun soluklu, on altı yıl yeterli değildi.
Manches dauert sehr lange. Dafür haben sechzehn Jahre nicht ausgereicht, aber manches ist auch gelungen auf dem Weg dazwischen. Und insofern bedanke ich mich äh, für die Zusammenarbeit und für die Möglichkeit, auch wenn es kontrovers war, immer wieder im Gespräch zu bleiben.
Fakat bu süre içinde başardığımız bazı konular da oldu. İşbirliği için görüş ayrılıklarına rağmen diyalogumuzu sürdürdüğümüz için çok teşekkür etmek istiyorum.
Herzlichen Dank dafür und heute für den Empfang.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikişer soru alacağız. İki Alman tarafından, iki Türkiye tarafından. Alman tarafından şöyle işaret buyururlarsa A R D.
Ja, Oliver Mayer-Rüth ist mein Name, hallo.
Maya Rüth adım.
Äh, ich bleib mal sitzen, weil die Kollegen hinter mir wollen gute Bilder machen.
E, arkamdaki e, kameralara engel olmamak için ayağa kalkmıyorum.
Ähm, ich wollte noch mal nachfassen.
E,
Ähm, Sie haben ja jetzt so ein bisschen über den gemeinsamen Weg gesprochen, die letzten sechzehn Jahre.
siz ortak yoldan e, bahsettiniz, son on altı yıldan bahsettiniz.
Ähm, ich wollte bei dem Thema Menschenrechte und äh, inhaftierte deutsche Staatsbürger nochmal nachfragen.
İnsan hakları ve tutuklu Alman vatandaşları konusuna değinmek istiyorum.
Äh, Sie haben ja selber immer wieder auch bei den Pressekonferenzen in der Vergangenheit das Thema angesprochen, Frau Bundeskanzlerin.
E, siz de e, basın toplantılarında geçmişte bu konuya hep değindiniz e, Sayın Şansölye.
Äh, haben Sie das Gefühl, dass man da irgendwo vorwärts gekommen ist?
Siz e, bu konuda ilerleme e, olup olmadığı e, konusunda bir fikriniz var mı?
Es sind ja immer noch Deutsche hier in Haft. Es gibt einen Prozess gegen deutsche Staatsbürger.
Yani hala davalar var.
Diese Woche wurde wieder einer ähm, sozusagen für äh, drei Jahre eingesperrt, ähm, aus politischen Gründen.
E, bu hafta üç yıl hapis cezası aldı bir Alman vatandaşı siyasi bir nedenle.
Haben Sie das Gefühl, dass bei den Gesprächen mit dem türkischen Staatspräsidenten, dass man da auch vorwärts gekommen ist, oder äh, war das immer eigentlich eher ernüchternd jetzt so, die Bilanz?
E, bu konuda ilerleme var mıydı yoksa aslında e, hayal kırıklığına mı uğradınız?
Und der türkische Staatspräsident kann natürlich gerne auch was dazu sagen.
E, tabii ki e, Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda bir şey diyebilir.
Ja, also ich kann sagen, und das, Sie kennen ja auch einige Fälle, dass äh, die Gespräche sich immer wieder auch gelohnt haben.
Evet, siz de bazı vakaları biliyorsunuz.
Wir haben in der letzten Zeit eine ganze Reihe von Fällen äh, lösen können.
E, tabii ki başarılar da oldu e, görüşmelerimizde.
Es kommen aber auch immer wieder neue dazu, sodass das ein Gesprächsbereich bleibt.
Bazı e, sorunları çözdük. Fakat yeni vakalar eklendi.
Ähm, dennoch äh, habe ich nie den Eindruck gehabt, dass die Gespräche umsonst sind, sondern wir konnten viele Fälle auch einer Lösung zuführen.
E, bu nedenle her zaman bu konuda görüşmek e, gerekiyor. E, yani boşuna görüşmediğimizi düşünüyorum.
Wir haben natürlich ähm, manchmal auch sehr unterschiedliche Betrachtungen, äh, wann Terrorismus, wann der Terrorismusvorwurf gilt und wann er nicht gilt.
Birçok konuyu dediğim gibi çözüme kavuşturduk. E, farklı bakış açıları var. E, yani e, terör e, suçlaması ile ilgili ne zaman terörden bahsedebileceğimizi, ne zaman bahsedilemeyeceğini.
Aber alles in allem würde ich sagen, die Gespräche haben sich ausgezahlt, ja.
E, fakat genelde görüşmeler başarılıydı diyebilirim.
Evet, ben de Sayın Şansölye'ye teşekkür ediyorum. Ee, tabii şunu hiçbir zaman bir kenara koyamayız. Her ülkede yargı bağımsızdır diyoruz ve yargının bağımsızlığını savunuyoruz. E, Türkiye'de de yargı bağımsızdır. Yargının vereceği veya verdiği karara benim bir cumhurbaşkanı olarak müdahale etmem söz konusu değil. Yeter ki yargının adil olduğuna hep birlikte inanmış olalım. Evet, ikinci soru Almanya tarafından.
Ja, Miriam Schmidt von der Deutschen Presseagentur. Ich habe äh, auch eine Frage an beide, und zwar äh, nochmal zum Flüchtlingspakt.
E, Miriam Schmidt, D P A. E, her iki e, kişiye de sormak istiyorum.
Was haben Sie konkret äh, drüben heute besprochen und welche Einigungen haben Sie eventuell erzielt?
Mülteci anlaşması konusunda e, ne konuştunuz ve hangi konularda anlaşmaya vardınız bu, bu konuda?
Der Flüchtlingspakt ist ja im Grunde ein Abkommen zwischen der Europäischen Union und der Türkei.
E, mülteci anlaşması A B ile Türkiye arasında bir anlaşma ve Almanya aslında e, bir e, himayeci olarak burada çalışıyordu.
Und Deutschland ist mal so etwas wie ein Patron gewesen dieses Abkommens, weil wir für sehr Wichtig gehalten habe, dass wir Schlepper und Schleusner bekämpfen, weil ich äh, es finde, es ist ein Akt der Notwendigkeit, dass die Europäische Union die Türkei unterstützt bei der ähm, Aufgabe, die sie übernommen hat.
İnsan kaçakçılığını engellemek istiyoruz. Çünkü Avrupa Birliği'nin bu konuda Türkiye'yi desteklemesi bir gereklilik.
Und weil ich glaube, dass wir mit den sechs Milliarden, wovon jetzt äh, knapp, ich glaube, vier Komma fünf ausgezahlt sind, auch schon gute Projekte in Gang gebracht haben.
Bu şart. Ve altı milyarlık bir miktar, yani dört nokta beş milyarını ödedik.
Es geht jetzt darum, wie geht das weiter?
Çok olumlu projeler gerçekleştirildi.
Und ich bin sehr froh, die Flüchtlingskommissarin der Europäischen Union war ja gerade auch in der Türkei, Frau Johansson.
Bundan sonra nasıl devam edeceğiz? A B'nin mülteci komiseri Bayan Johansson Türkiye'ye gelmişti ve e, parlamentoda e, konsey bunu kararlaştırdı.
Ich bin sehr froh, dass die Kommission jetzt beim Europäischen Parlament, der Rat hat das schon beschlossen, eine erste neue Tranche festgelegt hat, damit äh, über die schon vereinbarten sechs Milliarden hinaus weitere Gelder fließen.
Parlamentoda yeni bir e, dilim kararlaştırıldı.
Wir sind leider noch nicht so gut vorangekommen bei dem direkten Austausch im Blick auf syrische Flüchtlinge, die illegal in, der, in Griechenland ankommen und die humanitären Kontingente, die hier dann aufgehen.
Bu altı milyonun ötesinde ödenmesi ödenecek. E, e, Suriyeli mülteciler konusunda e, Yunanistan'a yasa dışı yollarla gidenler konusunda bir çözüme kavuşamadık.
Die Europäische Union hat hier schon ähm, Zehntausende aufgenommen, aber dieser Prozess ist noch nicht so gut in Gang gekommen.
E, Avrupa Birliği on binlerce mülteci kabul etti.
Dennoch funktioniert dieses Flüchtlingsabkommen in vielen Teilen.
Fakat bu süreç henüz e, tam işlemiyor.
Äh, einiges müssen wir noch nachliefern.
E, birçok alanda e, çalışıyor fakat e, yani detayları konuştuk.
Äh, deshalb gibt es auch die Gespräche zur Zollunion. Also wir haben über die Details gesprochen, aber wir können äh, Deutschland und die Türkei nicht das alleine lösen, sondern es ist immer eine Frage der Europäischen Union und aller siebenundzwanzig Mitgliedstaaten hinsichtlich der Türkei.
E, fakat burada Almanya ve Türkiye tek başına e, çözemeyecek bunu. yirmi yedi üyesiyle birlikte Avrupa Birliği'nin bunu ele alması gerekecek.
Aber ich werde mich auch auf dem kommenden Europäischen Rat ähm, am nächsten Donnerstag und Freitag darum bemühen, dass wir diese Gespräche auch immer weiter fortsetzen.
Önümüzdeki Perşembe ve Cuma günü A B zirvesinde bu konuları tekrar görüşmemiz için çaba harcayacağım.
Tabii mülteciler konusunda malumunuz Türkiye bu işin adeta misafirhanesi durumunda. Malum beş milyon Suriye'den var, Irak'tan var, Afganistan'dan üç yüz bin var. Bütün bunlara ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz. Ve bu insanları tabii bizim ötelememiz Yunanistan'ın yaptığı gibi mümkün değil. Yapamayız. Ve şu anda biz bunlara aynı şekilde ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz. Ve bu ev sahipliğimiz devam edecektir. Çünkü göçleri bugüne kadar uyguladığımız gibi aynen kabulleniyoruz. Bir taraftan biliyorsunuz biriket evler yaparak o biriket evlerde de onlara gece şey çadırlarda filan değil, o biriket evlerde onları ağırlamayı da ayrıca bir görev telakki ettik. Şu an itibariyle altmış bini aşkın biriket evi bitirdik. Hedefimiz bunu yüz binin üzerine çıkarmak. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi de Türkiye'den.
Ee, özür dilerim, ben de kameralardan dolayı kalkamıyorum. Ben biraz gündem dışı bir konu sormak istiyorum. Sayın Merkel'e yöneltmek istiyorum. Siz on altı yıldır iktidardasınız. Sayın Cumhurbaşkanı da on dokuzuncu yılında. E, baktığımızda uzun yıllardır birlikte çalıştığınız isimler arasında Sayın Cumhurbaşkanı ve en iyi tanıdığınız siyasetçilerden biri olduğunu düşünüyorum. E, kendisini bir siyasetçi olarak nasıl değerlendirirsiniz? Aynı şekilde efendim size de e, sormak isterim. Sayın e, Şansölye ile çalışmak nasıldı?
Na, ich, wir sind ja hier nicht da, um uns wie in der Schule zu
Tabii biz e, e, burada birbirimize e, okuldaki gibi not vermek için e, burada bulunmuyoruz. Biz e, işbirliğimize önem atfettik. E, benim e, Sayın Cumhurbaşkanı ve önceki Başbakanı Erdoğan'la birlikte e, Türkiye'de e, çok şey gelişti, çok gelişme oldu, altyapı açısından olsun.
sagen darf, dass in der Türkei unglaublich viel natürlich auch passiert ist an Entwicklung, äh, an Infrastrukturentwicklung, wenn man alleine auf äh, die Stadt Istanbul schaut oder als ich jetzt äh, das letzte Mal in Ankara war, ist mir erstmal bewusst geworden, äh, was das äh, für ähm, Verwaltungseinheiten hier sind und wie viele Menschen dort leben und wie sich ähm, bei allen wirtschaftlichen Problemen, die es in der Türkei wieder gibt, doch der Lebensstandard auch verändert hat.
İstanbul'a baktığımızda sadece bunu görüyoruz. E, son defa Ankara'ya geldiğimde e, ne kadar e, önemli bir e, idari yapı, bir yönetim e, burada olduğu, orada yaşayan insanlar ekonomik e, sorunlara rağmen e, standartların ne kadar yükseldiğini de e, görebiliyordum.
Die Türkei ist ähm, ein Teil der ähm, NATO. Wir sind mit der NATO miteinander verbunden und die Türkei liebt eben mit der Stadt Istanbul ja man sieht, äh, mit den eigenen Augen an der ähm, Brücke zwischen ähm, Europa und Asien und hat einen europäischen Teil und einen asiatischen Teil.
Türkiye NATO'nun bir e, it, müttefiği olarak e, bizim için önemli bir partner ve e, İstanbul'da kendi gözlerimizle e, iki e, e, kıta arasında nasıl bir e, köprü oluşturduğunu görebiliyoruz.
Ich ähm, bin kritisch gegenüber ähm, Entwicklungen, die sich im Bereich der Menschenrechte ergeben haben und vielleicht auch der individuellen Freiheiten hier Deutschland auch immer wieder und das auch deutlich thematisiert.
Ben tabii ki e, insan hakları konusundaki e, gelişmeler konusunda, bireysel özgürlükler konusunda eleştirdim her zaman e, ve bunu da dile getirdim.
Ich denke, äh, da auch Lösungen zu finden. Da sind die Entwicklungswege sicherlich ähm, ein bisschen unterschiedlich.
E, tabii ki çözüm e, aradık. E, farklı bakış açılarımız olabilir e, ve jeostratejik açıs, açıdan e, birbirimize bağlıyız, bağımlıyız.
Und wir merken, dass wir geostrategisch ähm, eben sehr voneinander abhängen, ob wir gleich agieren oder nicht. Das sicherlich in der Frage der Taliban eine Rolle spielt. Das spielt in der Frage der Flüchtlinge eine Rolle.
Ve e, Taliban konusunda, mülteciler konusunda, e, Afrika konusunda da detaylı bir şekilde e, görüştük.
Wir haben uns sehr ausführlich über Afrika unterhalten als unser Nachbarkontinent. Und äh, deshalb äh, kann ich nur sagen, ähm, dass wir, ich denke, das wird auch die der folgende Regierung auch so sehen, die Beziehungen der, mit der Türkei, zwischen Deutschland und der Türkei in der gesamten Komplexität, mit den positiven und mit auch den schwierigeren Seiten voll erkennt.
E, her zaman e, ortak çıkarlarımız var. Bu bunu sonraki federal hükümet de bu şekilde görecektir. İki ülke arasındaki ilişkilerin tüm geniş kapsamıyla olumlu ve sıkıntılı yönleriyle birlikte bunu bir, bir sonraki hükümet de aynı şekilde görecektir.
Und ähm, jeder von dem anderen weiß, ähm, dass unser Frieden und unsere Sicherheit ein Stück weit voneinander auch abhängen.
Barışımız ve güvenimiz birbirine bağlı.
Tabii on altı yıl kısa bir süreç değil. İfade ettiğiniz gibi benim de bir on dokuz yılım var. Ve bu süreç içerisinde birçok dünya liderleriyle bir arada çalıştık, görüştük. Tabii Sayın Şansölye özellikle Almanya'nın idaresinde, yönetiminde gerçekten başarılı bir sürece imza attı. Tabii bundan sonraki süreçte de özellikle belki koalisyon hükümetleri olmamış olsaydı Almanya-Türkiye ilişkileri çok daha farklı bir yere ulaşabilirdi. Fakat koalisyon hükümetleri de tabii çalışmayı her zaman zorlaştırıyor. Geçmişte bizdeki koalisyon hükümetleri de çok çok başarısız olmuştur. Hiçbir netice alamamıştır. Ama bizim başkanlık sistemine geçmemizle birlikte biz bu koalisyonlardan kurtulduk ve yoğun bir çalışmanın içerisine girdik. Bunu tabii Türk medyasının bir mensubu olarak sizler de yaşadınız, görüyorsunuz. Ve temennimiz odur ki yeni yönetimle <clears throat> bu başarılı süreci aynen devam ettiririz. Zira Almanya'da ciddi manada bir Türk potansiyeli var. Ve bu insanlar da orada sağlıklı bir yaşamın sürecini inşallah görmek istiyorlar, yaşamak istiyorlar. Ve bizler de onlar orada mutlu oldukça Türkiye, Almanya arasındaki bu mutluluğu yaşamak istiyoruz. Ve hedef de elli milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaşalım istiyoruz.
Aber wenn ich das einwenden darf, es soll daraus nicht geschlossen werden, dass ich nicht gerne mit meinen Koalitionspartnern zusammengearbeitet habe.
E, şunu da söylemek istiyorum. E, ben e, koalisyon e, ortaklarımla çalışmaktan mutlu olmadığımı anlaşılmasın.
Ich glaube, zum Charakteristikum Deutschlands gehört der Föderalismus und die Koalitionsregierung. Und äh, wir haben keine Absicht, ein Präsidialsystem einzuführen.
Alman e, hükümetlerinin özelliği budur. E, koalisyonlar e, bizim yapımıza uygundur.
Trotzdem wollen wir
Biz bir başkanlık e, sistemi uygulamak istemiyoruz. E, tabii, fakat her şeye rağmen Almanya ile iyi ilişkilerimizi sürdürmek istiyoruz. Türkiye ile.
Şansölye, ama zaman zaman hep şikayetlerinizi bana aktardınız. <laughs>
Das stimmt.
Doğrudur. Hayat böyle.
Trotzdem ist es schön.
Fakat buna rağmen güzel hayat.
Benim torun diyor ki, dede diyor ne yapacaksın, hayat böyle. Evet. Buyurun.
Ee, Adem Hançer, yirmi dört Televizyonu. Sayın e, Şansölye, Almanya'da İslam ve yabancı karşıtlığının yükselişi endişe verici. E, bunun daha da artmaması için sizden sonraki hükümete ne gibi e, bir tavsiyeniz ya da nasıl bir politika izlemesini isteyeceksiniz? E, ve ayrıca Köln Camii'nden Cuma günleri e, hoparlörden ezan okunması kararını nasıl destekliyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ja, das ist eine Entscheidung der Stadt.
Bu Köln Belediyesi'nin bir kararıydı. Almanya'da din özgürlüğü var ve bu karar bu kapsamda alındı. E, tabii ki biz e, insan düşmanlığı, ırkçılık e, ve başka dinlere karşı düşmanlık konusunda çok kararlı bir tutum sergiliyoruz.
Sehr entschieden auftreten, dass wir hier keine Toleranz haben, dass wir den Anfängen wehren wollen.
Hiçbir şekilde hoşgörüyle karşılamıyoruz ve başından bunların önünü kesmek istiyoruz.
Leider haben wir sowohl ähm, bei der Gegnerschaft gegenüber dem Islam, aber auch ähm, beim Antisemitismus äh, wirklich äh, schreckliche Vorfälle in Deutschland und auch beim Rassismus generell.
E, fakat e, tabii ki İslam düşmanlığı olsun, e, Yahudi düşmanlığında da olsun çok e, üzücü olaylar, e, ırkçılık konusunda çok üzücü olaylar yaşadık.
Und äh, jede deutsche Bundesregierung wird hier mit aller Entschiedenheit vorangehen, auch die Landesregierung.
Ve her Alman hükümeti ve fede, e, eyalet hükümetleri de kararlı bir şekilde e, bunları önlemek için çabalıyor.
Und wir haben eine Vielzahl von Programmen. Wir haben auch hier die ähm, Mittel sehr stark aufgestockt, äh, damit auch in der Zivilgesellschaft möglichst viele Gruppen äh, sich diesem Kampf gegen ähm, Ausländerfeindlichkeit, Rassismus ähm, und ähm, Religionsfeindlichkeit gleich welcher Art auch entgegenstellen können.
E, bunun için maddi imkanlar da seferber ediliyor ki e, sivil toplum örgütleri de e, bu konuda çaba e, harcıyor. E, yabancı düşmanlığı ve e, din düşmanlığı konusunda hangi dine karşı olursa olsun.
Das wird eine bleibende Aufgabe bleiben und leider ist äh, die Luft hier auch zum Teil rauer geworden, auch durch die Möglichkeiten des Internets, und deshalb wird das eine große Aufgabe bleiben.
E, bu e, her zaman bir görev olacaktır. E, ve internetin imkan, sağladığı imkanlar nedeniyle de maalesef bu tür olaylar e, yaşanacak gelecekte.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Böylece basın toplantımızı bitirmiş olduk. Ve değerli şansölye inşallah bundan sonra değerli fikirlerinden, düşüncelerinden uluslararası toplantılarda da istifade etme arzusuyla tekrar şahsım, milletim adına bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Dankeschön.
Dankeschön. Dankeschön.